Şimdi Kudret Bey, kurşunu kafatasınızdan çıkarmak faydadan ziyade zarar getireceği için öylece bıraktık.
Desenize. Haluk bana gider ayak güzel bir hatıra bıraktı.
Allah'tan ölümcül bir hasar almamışsınız. Ancak kurşun göz sinirlerinize zarar vermiş. Bu yüzden
Kör oldum. Doktor bey, gözünüzü seveyim. Geçici bir şey deyin. İyileşecek deyin.
maalesef size gerçeği söylemek zorundayım. Bir daha hiç göremeyebilirsiniz. Geldiğinde Zeliş Hanım'a da ayrıntılarıyla anlatacağım durumunuzu.
Sakın. Sakın ha. Ben Zeliş'e kendim söylemek istiyorum.
Kudret. Aşkım kendine geldin mi?
Sevgilim.
Canım. Ne söyleyeceksin bana?
Seni ne kadar çok sevdiğimi. Yani ölümle burun buruna geldiğimde bile hep seni düşündüm.
Kudretciğim. Canım Allah korudu seni. Sana bir şey olsa ben ne yapardım Kudret?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Sevgilim.
Kudret niye bana bakmıyorsun yüzüme? Bundan sonra ellerimizi ellerimizden, gözlerimizi gözlerimizden ayırmayalım sevgilim.
Aynen öyle sevgilim. Ee, cenaze nasıl geçti? Keşke gitmeseydin o cenazesine.
Ay Kudret öyle söyleme şimdi yani günahtır ölmüş adamın arkasından, anlıyor musun? Ben gittim çünkü şimdi yani ne bileyim o adam vefat etti, karısı cenazesine bile gelmedi diye arkasından laf sözü olmasın diye kalktım gittim ben insaniyet namına. Ama o babası yok mu o babası? Beni kovmaktan beter etti. Yok efendim ben mirastan bilmem ne pay istemek için oralara gitmişim de bir tane abuk subuk bir takım şeyler. Sanki ben Haluk'la parası için evlenmişim gibi. Allah'tan bizim bankamızda paramız vardı. Kimselere muhtaç değiliz canım.
Bankadaki para. Tabii ya. Tamamen aklımdan uçup gidivermiş bu engamede. Ee, Emel'den alabildin mi evrakları?
Alamadım. Alamadım çünkü gözümün önünde çatır çutur yedi evrakları.
Ne?
Evet midesiz. Yarın bir gün aç kalsın konu komşuyu da yer bu.
Bana bak Zeliş. O evraklar olmadan paranın yerini bile bulamayız.
Dur sen merak etme. Önce ben de korktum ama sonradan düşündüm ki muhasebeciler dedim titiz insanlardır. Her şeyin bir kopyası bulunur onlarda. O yüzden ben şimdi gideceğim, bir fotokopisini alacağım, kendimizi garantiye alacağım. Sen bunları kafana takma, İyileşmene bak.
Tamam.
Canım benim. Canım benim. Bir tane. Hadi güzel güzel dinlen sen. Sevgilim.
Susadın mı Kudret?
Susadım Hamdi.
Elime düştüm var ya Kudret. Suyun yerini biliyor musun? İçebilecek misin? Yaklaş o zaman suya doğru yaklaş. Gel gel gel. Yaklaş iç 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 iç. Aha Zeliş yenge de geldi. Ben sizi baş başa bırakayım.
Zeliş, ne oldu? Konuşabildin mi Adnan'la? Aldın mı evrakları? Cevap versene kızım.
Aa, kafa sallıyorum ya, yok diyorum. Hayır diyorum. Görmüyor musun?
Gördüm, gördüm. Gördüm de inanamadım bir an.
İnanamazsın tabii. Ben de inanamadım. O uğursuz Emel'e sürtündü ya adamcağız. Emel'den ayrılır ayrılmaz trafik kazasına kurban gitmiş.
Ne? Trafik kazası mı?
Evlerine gittiğimde helvasını yiyorlardı adamın.
Yazık. Ee, karısından oğlundan falan isteseydin.
Onlardan ne diye isteyeyim ya? Cenaze evi diyorum. Operasyonu bizzat ben kendim yönettim. Gittim kutuları mutuları her yere baktım. Yok, bulamadım. En son artık dayanamadım. Kadıncağıza söyleyiverdim. Baktık ettik ama yok. Kadıncağız diyor ki dükkanı kapattı, ofisi kapattı, bütün mallar hop eve geldi. Eve gelirken aradan birkaç kutu falan kaybolmuş olabilir diyor. O kutulardan birinde kaldı herhalde.
Evraklar yoksa para da yok. Gitti milyonlar ya. Gitti.
Aşkım. Aşkım. Aşkım dalıp dalıp gidiyorsun. Ne olur bu kadar eziyet etme kendine. Ne yapalım? Gittiyse gitti yani. Biz varız ya. Aşkımız var ya. O bizim karnımızı doyurur, içimizi ısıtır. Hem sağlığın da yerinde, şükürler olsun. Buradan çıkınca çalışırsın, işini kurarsın, yeniden kazanırsın. Ne olmuş yani?
Zeliş, ya kuramazsam? Ha? Ya bu hastaneden sağlıklı bir adam olarak çıkamazsam? Beni yine de sever misin?
O ne biçim laf? Tabii ki buradan sağlıklı çıkacaksın ve ayrıca da seni severim de.
Hastalıkta ve sağlıkta. Söz mü?
Hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde. Söz.
Sevgilim. Hamdi. Hamdi. Kimsin sen?
Kudret Bey, yanınızdayım, korkmayın. Sakin olun.
Bana ne oldu doktor bey? Niye görmüyorum ben? Niye görmüyorum doktor bey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.